Yani yat diye bağıran sen değil miydin? Buydu sayın bakanım. Buydu sayın bakanım. Buydu sayın bakanım. E niye şimdi Buydu sayın bakanım. Çünkü aslında de? değil misin yani sen şerefli olur ya. Sen bana yat dedim ben de ne yapmasın lan? Vur beni istersen dedim. O <laughs> sen değil misin? Ben yat demedim. Neyse de, kalk mı dedin? Buydu <laughs> sayın bakanım. Devlet eyle yani Sen bana şunu da söyledin değil mi yanlış hatırlamıyorsam? Oğlum genel sekreterim ben nasıl böyle konuşuyorsun? Siz benim emrimde de değil misiniz dediğimde Ulan artık devlet biziz, bizi ihtilal yaptık. Her şey bizim elimizde. Dedin mi demedin mi? Ben... Unuttun mu yoksa? Hayır. Sana? Ben, ben ha. size... Ben size tepil emri, emri söyledim. Neydi emir? Bak, kim evet, vermişti şeydir. emri? Emri kim verdi? Genel kurma. Genel kurma. Sana mı verdi? Bana, bana, değil. Yani son bütün ülkeler Genel kurma emir yayınlar. Evet. Nasıl evet. emir yayınlar?